Şu anda fındık tarlasından eser yok. Ama en güzeli sevindirici olmasının yegane sebebi maşallah subhanallah nasıl çıkmış değil mi? Şu altlardan bile patlama yapmış. Bak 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 bak. Aha. Çalışınca oluyor ya. Emek verdik. Rızkımızı da alacağız inşallah. Benim için gayet eğlenceli oldu. Çünkü böyle bir güzel bir çalışmaya biz emek vermiş olduk. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Kanalıma destek verirseniz, bu videoları paylaşırsanız sevinirim. Herkese merhaba. Daha önceden izleyenler bilir. Ben Aralık ayında 80 kök bir fındık ekmiştim. Bulunduğu yere gidiyoruz. Ben de merakla bekliyorum. Fındıklar şu anda ne durumda? Çünkü hiç gitmek fırsatı bulamadım. Anca bugüne nasipmiş. Bugün de tekrardan fındık bahçesine doğru ilerliyoruz. Neyle karşılaşacağız tam olarak bilmiyorum ama şu anda çok heyecanlıyım. Çünkü yaptığımızın karşılığını alacağız mı? Hep beraber göreceğiz. Evet, fındık tarlamıza geldik. Şu anda fındık tarlası dememize bin şahit lazım. Gösterirsek şu anda fındık tarlasından eser yok. Ama en güzeli sevindirici olmasının yegane sebebi görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş buradan fışkın vermeye başlamış. Şu anda yapmamız gereken bu fındığın çevresindeki otu temizlemek olacak. O yüzden yorucu gün bizi bekliyor. Hadi çok vakit kaybetmeden, yağmurda yağmadan biz burayı temizleyelim. Güzel.
Bakın ne kadar ot var şurada. Şöyle göstereyim. Yalnız ben bunu Aralık ayında ektim. Şu anda Temmuz'dayız. Şurada gölgenin içinde bakalım nasıl gözükecek. Ben de merak ediyorum. Evet, şurada neredeyse ormanın içindeydi. Şurayı şöyle açalım. Ve siz de görün canlı canlı. Yalnız çok güzel ya. Nereden patlama yapmış ya. Ne güzel yeşillenmiş. Evet, görüyorsunuz. Yani şöyle ne kadar güzel ya. Az önce ormanlık alanındaydı yani bu. Şuraları güzel temizleyelim. Evet. Şöyle fışkınlar böyle patlamış. Çok güzel ya. Evet. Mola arasında böyle bir göstermek istedim. Çünkü böyle yaptıkça yapasım geliyor. Çünkü gördüğünüz gibi emeğimizin karşılığını alıyoruz. Değiyor. Ve durmadan yolumuza devam edeceğiz. Ve evet, ben kaldığım yerden devam edeyim. Çünkü bayağı bir işim var. Bismillah. Evet, tırpan işimiz bitti. Şimdi filizlerin kenarlarını açacağız. Tırpanımız da gayet güzel oldu. Bütün tarla ortaya çıkmış oldu. Tabii biraz yorucu oldu ama bence değdi. Evet, ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Evet, tırpanı bitirdikten sonra fındığın çevresini böyle elle açıyoruz. Dikkat ediyoruz çünkü bazı fışkınlar var. Kökten vermiş de olabiliyor.
Evet. Baksana buradan kökten vermiş mi ya? Buradan alttan da vermiş. Baksana şuraya. Bak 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 bak. Aa. Kökten gelenler. Şimdiden hoş geldin. Şimdi böyle sırasıyla köklerin dibini temizleyeceğiz ve buradan mutlu bir şekilde ayrılacağız. Yalnız çok güzel verim vermiş ya. Bu sene şansıma hava da çok yağışlı geçti. Şu anda Temmuz olmasına rağmen hiç sulama yapmadım. Hem kar yağışı nedeniyle hem de yağmur çok bereketli bir şekilde yağdığı için sulama gereği duymadım. Belki Ağustos'ta sularım. Bu kadarı bile bence yeter. Çünkü gerçekten çok güzel. Ya şu altlardan bile patlama yapmış. O bile enteresan yani. Kökler ne kadar güzel vermiş. Şimdi buraları böyle açıyorum. Hem toprak hava alsın, hem fındık hava alsın. Hem çevresindeki otlar bunu boğmasın. Ya da bunun minerallerini almasın diye yapıyorum. Evet. Evet, son kökümüzü de temizledik. Yaklaşık 3 dönüm yeri tırpan yaptık. Çevresinde bulunan 80 kök fındığı böyle çevresini açtık. Daha iyi nefes alsın diye çevresindeki yabani otların ona zarar vermemesini istedik. Ve böyle güzel bir verim almış bir fındık çıktı piyasaya. Bir sonraki işlem ne olacak onu bilmiyorum. Araştıracağız ve öğrendiğimizde bunu size aktarıyor olacağım. Benim için gayet eğlenceli oldu. Çünkü böyle bir güzel bir çalışmaya biz emek vermiş olduk. Evet. Bugünkü işlemimiz burada sona erdi. Yine başladığımız noktaya geri döndük. İlk başladığımızda burada neredeyse 1.20 boyunda otlar vardı. Fındıklar bile gözükmüyordu. Şu anda hepsi tek tek ortaya çıktı. Gerçekten güzel bir çalışma oldu. En güzeli de bunu Aralık ayında diktim. Şu anda Temmuz'dayız. Aralık ayından bu yana Temmuz'da ilk defa geldim. Geldiğimde çok güzel bir sürpriz bekliyordu beni.
13 Temmuz 2022 Çarşamba. Evet. Bu cevizin dibindeki sıradan gidiyoruz. Daha bu 6 aylık. Evet, bu sıramız böyle. Bu sıramızda bir tane var ama diplerden çıkacak umuduyla bekletiyoruz. <laughs> Burada da böyle. Burası da böyle. Mükemmel bir verim. Evet, bu sıra olduğu gibi tutmuş. Yani şurada bile gördüğünüz gibi verim almışız. Diğer sıralarda bu şekilde devam ediyor. Aynı şekilde. Böylelikle 2,5 dönüm olan arazimizde 80 kök fındığımız dikilmiş durumda. 6. ayında bu durumda. Çünkü her diktiğim 3 daldan bir tanesi tutmuştu. Neredeyse hiç tutmayan fidem yok şu anda. Umarım böyle devam eder. Çok şükür bu sene gayet yağışlı bir sene oldu. Bugüne kadar da sulamadım. İşte Ağustos'ta ne olur bilmiyorum. Onu hep beraber yaşayıp göreceğiz. Belki sulamak ister. Onu bilemiyorum ama duruma göre değerlendireceğiz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Kanalıma destek verirseniz, bu videoları paylaşırsanız sevinirim. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Evet, ürünlerimiz gördüğünüz gibi meyvesini de vermek için sabırsızlanıyor. Sanırım bir iki sene sonra bu ağaçlardan fındık alıyor olacağız. Bu da bize ayrı bir mutluluk verecek. O günü sabırsızlıkla bekliyoruz. Şimdilik elimizden gelen bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.